Mehdiyet'in dışında yol yok. Kimseyi dinlemezler. Hiçbir alim, hiçbir hocayı dinlemezler Mehdi'nin dışında. Adam diyor ki yok yok öyle olur. Ya kardeşim kapına dayandı bela, daha hala inanmıyor musun bana? Burnun dibine dayandı belaya, daha hala inanmıyor sözüme. Ha inanmıyorsan inanacağın gün gelecek, sana söyleyeyim. Birkaç yıla kadar. Ben sana temiz bir 3 yıl diyeyim de.
Evet inşallah.
15, 16, 17'den sonra olay başlıyor. 17, 18, 19, 21'de dümdüz.
İnşallah.
Ankara asfaltı gibi yani Allah'ın izniyle.
İnşallah.
2023'te zaten devlet söylüyor.
Evet.
Başbakan söylüyor, Cumhurbaşkanı söylüyor. 2023 tarihini verdiler. 2071'de de kamil anlamda dünyaya hakim olmuşunu bitiyor.
İnşallah.
İsa Mesih o yılları göremeyebilir. Göremeyecek yani. 2071'leri göremez. Mehdi de görmez. Mehdi de İsa Mesih'e nasip olmayacak. Son. Dünya hakimiyetinin son yılları. 2071'ler.
İnşallah.
Bitiştir yani 2071. Zafer değildir. 2071 bitiştir. <clears throat> 2023 yüksek, en yükselme noktasıdır. 2023'ler. Yani mükemmelliğe geçişin en yüksek noktası 2071'ler de bitiş noktasıdır. Yani hükümet 2071'i verdi ama bitiş tarihi olarak anlayın. 2081'lerde falan bir şey kalmaz zaten.
Evet.
Yani 71-81 o kadar. Sonra Firavun'un, Deccal'ın kat kat daha azgınları dünyayı sarmaya başlayacak. <coughs> Yani Firavun görse şaşırır adamları. Deccal görse şaşırır. Nemrut görse şaşırır. Her biri ayrı bir Nemrut olacak. Her biri ayrı bir Deccal olacak. Dünya cehenneme dönecek adeta. Yaşanmayacak hale gelecek. 2043'ler gibi. 1543 gibi Bediüzzaman Hazretleri söylüyor Said Nursi 1543 gibi. 1545'e kadar akıl almaz bir felaket.
1545 gibi diyor artık Kur'an'dan harf kalmıyor. Kur'an'ın manası da göğe çekiliyor. İlk defa. Kur'an'ın yazısı kalmıyor. Cismi kalmıyor. Cisim olarak kalmıyor Kur'an. Ama 1545 gibi Kur'an'ın manası da göğe çekiliyor. Yani Kur'an yere indirilmiş diye yeryüzüne. Yeniden göğe alınıyor Kur'an. Görev bittiği için. Dünyanın aklı hükmünde olan diyor Kur'an'ın göğe ref edilmesiyle diyor, dünya aklını kaybeder diyor Bediüzzaman. Divane olur diyor. İntizamsız hareketlerle kafasını başka seyyarelere vurur diyor. Ve izni ilahiyle diyor bu müsaademe sonucunda diyor, müsaademe diyor Bediüzzaman, kıyamet kopar diyor. Yani o ona, o ona, o ona, o ona. Yeniden kainat bir daha kuruluyor. Yeni bir boyutta. Yeni bir sistemle.